Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atıp yorum yazmayı unutmazsınız. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın aşk dolu fotoğraflarını, oğulları karanlı olan fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeği olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıklı kalın takipte kalın. Umarım videoyu sonuna kadar izlerseniz.